Merhaba arkadaşlar, ben uzman psikolog Beyhan Budak. Psikoloji TV YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda size psikopat kişiliklerin 10 özelliğinden bahsetmek istiyorum. Psikopat kavramı günlük hayatımızda aslında çok sık kullandığımız bir kavram. Etrafına zarar veren, çevresine zarar veren insanları psikopat olarak nitelendirebiliriz. Bunun psikolojideki karşılığı antisosyal kişilik bozukluğu. Bu videoda psikopat kişiliklerin bazı özelliklerinden bahsetmek istiyorum. İlk bahsetmek istediğim özellik, psikopat yapıya sahip olan bir insan empati yapamaz. Normalde hepimiz, yani psikopat özelliğe sahip olmayan bütün insanlar etrafındaki insanların hangi duygulara sahip olduğunu anlar ve eğer bir yakınlık kurmuşsa onun duygularına bir yakınlık hisseder, onun duygularını paylaşır. Ama psikopat kişiliğe sahip olan bir birey onun duygularını anlayabilir ama bunu çok umursamaz ve o duyguları hissetmez. Psikopat kişilik özelliğine sahip olan bireyler etrafındaki insanları çok iyi bir şekilde kullanabilirler. Onların düşüncelerini kendi çıkarları için değiştirebilirler ve bunun için hile yapabilirler. Etrafındaki insanlar ne yaşamış, başına ne gelmiş, hangi durumlara düşmüş bunu hiç mi hiç umursamazlar. Bir diğer şey ise psikopatların özelliklerinden umursamazdırlar, sorumsuzdurlar. O an canları ne isterse yapmak isterler ve diğer insanlar ne hissetmiş, onlara zarar mı vermiş hiç önemli değildir. O an sadece önemli olan kendi istediğidir. Yine psikopat kişiliğe sahip olan bireyler kendilerini çok önemli görürler. Diğer bütün insanlar sanki onun isteklerini, taleplerini karşılamak için yaratılmış gibidir. Ve bu düşünceden dolayı etrafındaki insanlara karşı çok fazla acımasız olabilirler. Onları çıkarları için kullanırlar. Psikopat kişilik özelliğine sahip olan bireyler inanılmaz derecede kolay ve profesyonel bir şekilde yalan söyleyebilirler. Etrafındaki insanlar çoğu zaman bu işte bir profesyonel değilse eğer onun yalan söylediğini anlayamazlar. Çünkü bu insanlar o kadar alışmışlardır ki bu yalan söyleme konusuna, bu işi hakikaten çok rahat bir şekilde yapabilirler. Yine psikopatların bir diğer özelliği ise yüzeysel bir cazibeye sahiptirler. Etraftan bakıldığı zaman bu adam ne kadar kendine güvenli, bu adam ne kadar özgüvenli diyebiliriz. Çünkü onların utangaçlık gibi bir hisleri yoktur. Canları ne isterse yapabilirler ama bu dışarıdan bakıldığı zaman ciddi bir yetenek, ciddi bir özgüven olarak algılanır ve insanlar bu tip yapıdaki bireyleri çekici olarak algılayabilirler. Birçok insan kötü bir şey yaptığını düşündüğü zaman bir suçluluk duygusu ve pişmanlık hissedebilir. Ama psikopat yapıdaki bir insan, şöyle örnek vereyim, adamı öldürür, yanında çok rahat mışıl mışıl bir şekilde uyuyabilir. Çünkü onlarda pişmanlık duygusu çok nadir rastlanılan bir duygudur. Psikopat kişilik özelliklerine sahip olan bireyler pişmanlık duygusu hissetmezler. Ne yaparlarsa yapsınlar, ne tür bir zarar verirlerse versinler, pişmanlık duygusu hissetmezler. Yine psikopat yapıdaki insanlar sıkılmaya çok yatkındırlar. Günlük hayatın rutini onları biraz boğar. O yüzden devamlı adrenalin, heyecan dolu aktivitelere girişmek isteyebilirler.
Psikopat insanlar çoğunlukla zorbadır diyebiliriz. Etrafındaki insanlara zarar vermeyi, acı çektirmeyi sevebilirler, bundan keyif alabilirler ve hatta kendisinden daha az güçlü olan herkes üzerinde güç denemesi yapabilirler. Bu bazen çevredeki insanlarla sınırlı kalmayabilir, etraftaki hayvanlara dahi zarar vermekten keyif alabilir psikopat kişiler. Psikopatlar güç sahibi olmaya aşırı derecede ihtiyaç hissederler. Bu sahip oldukları güç ile etrafındaki insanları kontrol etmek ve şekillendirmek isterler. Güç sahibi olmak onlar için çok önemlidir. Psikopat kişiliklerde sık karşılaşılan bazı özelliklerden bahsettim bu videoda. Aslında şöyle bir örnek verebilirim. Şu sıralar ATV'de yayınlanmakta olan Yeter dizisindeki Yekta karakteri psikopat kişiliğe çok canlı ve güzel bir örnek olabilir. Bir de bu videoyu izledikten sonra Yekta'yı bu şekilde değerlendirmenizi öneririm size. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Psikoloji TV YouTube kanalına abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.